Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en çok oynamayı sevdiğim oyun Stumble Guys oynayacağız. Umarım birinci olabiliriz. Lafı uzatmadan hemen oyuna geçelim. Yanımda konuğum yine babam var.
Evet, merhabalar. Ben de izlemeyi en çok sevdiğim oyunlardan birisi Stumble Guys. Turları geçip birinci olmanı diliyorum oğlum. Merakla izliyorum seni.
Dı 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 dı.
<laughs>
Biraz ses aç.
Kim oldu?
Ya telefondan ses tuşuna basınca ekran kaydını kapatıyor mu? Kapatmıyor.
Aa, güzel. Tıf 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 tıf. Bakalım. Neresi gelecek sence?
Ya tahtalı inşallah gelmez, buzlu gel.
Buzlu.
Buzlu da.
Buzlu.
Ya bu zor ya.
Hadi be. Olsun, olsun.
O niye kastı biraz?
Güveniyorum ben sana, yaparsın.
Biraz zor. Bu ilk defa geldi.
<laughs> Oo, zor bir oyunmuş.
Bu ilk defa geldi bana.
Oyun topu mu? Ne o? Evet.
Bu ilk defa geldi, hatırlıyorum.
Güzel.
Oynamadığım.
Helal.
Bu kadar.
Düşe kalka geçtin ha. Evet.
Dünya tek biz ikimiz, sen yoldaşım, sen sırdaşım, sen en iyi arkadaşım.
Hop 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 hop. Güzel. Hadi kalk. Sağdan. Bravo.
Bu ne oğlum, şans oyunu mu?
Güzel. Helal. Oo, 12 12. İlk tur bizde.
Ulan şurada kaldı adam.
<laughs> Sağlık olsun, bir dahaki oynarız.
Kole eğlendi mi? Kole eğlenmedi.
Dur bakalım.
Çok iyi lan. Sünger Bob'daki plankton var ya o. Şu gelsin buzda. Buzlu. Mr. Beast'in Disco Drop. Bu zordu hatırladığım kadarıyla. Bak bunlar da durmayacaktık.
Ne oluyordu?
Gösterdiği şeylerin üzerine durmuyorduk.
Ha, durmuyordu. Tamam.
Evet.
Yani düşecekleri gösteriyor. Helal. Herkes gitti, bravo.
Üstünde duracak abi.
Final turu.
Final turundayız.
Hayır.
Birinci tur, ikinci tur.
Tek mi atacaksın yoksa? Bir de bir tek mi atıyorsun yoksa? Hadi be, buzlu gel.
Çıllarım.
Buzlu.
Ya bir tane küçük pembeli sarılı şu vardı. Abi Water Park.
Oo.
Bu zor ya.
Yok yok, halledersin.
Bu biraz zor ama.
Bir kişi kazanacak değil mi?
Evet, bir kere kazanır.
Hadi bakalım.
Burada gitmek çok önemli.
Asla pes etmiyoruz. Ne olursa olsun, evet. Belki Hadi. Çok iyi be.
Orada biri var.
Olsun olsun. Panik yok.
Yok.
Panik yok. Sakin.
Yokmuş.
Panik yok. Sakin. Düşünce gidiyoruz. Biraz sonra daha iyi değil. Sanki göremiyorum.
Ya.
Ama harika.
Düzelttim.
Vallahi güzeldi.
İlk defa bununla kazanacağım mı? Arkadaş bu oyunu
Videonun şansına tek mi atıyorsun yoksa? Videonun uğruna tek mi atıyorsun yoksa?
ben bu bölümleri onlarca yüzlerce kez oynadım.
Evet, gidiyoruz. Hop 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 hop. Güzel. Şans da biraz senden yana bugün ha. Oğlum. Oo.
Uç hadi. Uç uç kayıkçı.
Vallahi video şansına tek mi atacaksın yoksa?
Kayıkçının.
Çok iyi. Video şansına tek mi atacaksın yoksa?
İnşallah.
Direkt tekte win mi geliyor yoksa?
Win kazanmak demek arkadaşlar. İngilizcesi olmayanlara söyledim.
Evet evet. Tamam. Biraz daha. Hadi be. Önümüzde biri varmış. Önümüzde biri varmış. Olsun.
Abla kazanmış.
İkinci olsun. Ziyan değil. Tebrik ederiz. Tebrik ederiz. Onu da tebrik ederiz.
Çok heyecanlıydım. Bir de 2 dakika sürmüş bir bölüm.
Güzeldi. Gerçekten çok heyecanlı bir maç oldu.
Bir bölüm 2 dakika sürer mi ya?
Vallahi kazanıyorduk neredeyse.
Bir daha girelim.
Bir maç daha atalım. Evet. İzlemesi de çok zevkli ya. Heyecanlı. Hadi bakalım. <clears throat> Buldun mu rakipleri? Aha. Kesin buzlu geliyor ya bu sefer. Hissettim.
Arkadaşlar buzun ne olduğunu söylerim size.
Buzlu. Hadi be.
Hamburg İstanbul.
Olsun olsun.
Gençler bu çok zor.
Bu da iyidir.
Beni de en arkaya atan acımasız oyun.
Evet ya, en arkaya attı şansa bak.
Görmüyorum.
Yapma. Güzel.
Yanmasın bana ne?
Güzel. Acele etmeyelim. Şimdi. Güzel. Cepten gidelim. Aynen. Harika bir daha.
Çok hızlı gidiyorum.
Çok iyi. <laughs>
Bak bara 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 bara.
Barap soldan.
Geçmiş Tayton beni.
Aa, insafa geldi. Vicdan etti. Zıpla. Çok iyisin be. Birinci miyiz?
Adam bir de bana.
Çok iyi.
İlk yarım birinci bir aldık. 20 puan verir inşallah.
Alkışlıyorum. Tebrik ederim.
20 puan kazandık. 1.
Nice.
<laughs>
Aa, bu da şövalye çıktı.
Şövalye evrim çağı.
Mega şövalye.
Hayır. Ha, düşüyordum ha.
Helal olsun.
Hmm.
Düştü. Bir en başta.
Aa.
Bir kendini aşağı atmak istedi.
<laughs>
Sonlarda biri var sonlarda ama.
Bakalım. Aa, itfaiyeci.
İtfaiyeci benim eski hesabımdaki kostümdü.
Evet doğru. Lan itfaiyeci ne yapıyorsun? Zıplasana. Süre bitecek daha. Sürenin şu an erken bitmesi daha iyi biliyor musun?
Ping'e bak. Ping şurada yazıyormuş. Oyun 44 ping'di şu an.
Evet.
Bir yaşın altında küçük haber turuncu.
Güzel. Daha iyi bak. 16.
Sıra bitti 14.
Tamam daha iyi. 16 kişiden iyisi 14 daha iyidir. Kaybedenlere geçmiş olsun. Bir dahaki tur kazanırsınız umarım diyelim.
16 kişi kaldı. 14 kişi elenmiş.
Kaç kişi kaldı şu an? 14 kişi kaldı.
16.
No 14.
10, ekranda 16 kalan yazdı ama.
Öyle mi diyorsun?
Evet, 14 kişi elemiş.
Peki.
Taktikleri değil bu. Double call.
Hadi burayı geçmemiz lazım. Bir önceki final olmadı yani. Yok değil. Haydi. Aras Can.
Oraya ilk önce havuzu
Aras Can. Oba. Sağdan. Sağdan sen beni dinle.
Ortadan gideceğim. Ya bak burası çok eğlendiriyor beni.
Güzel. Oo, burası ne değişik bir yer be.
Ben bunu hatırlıyorum.
Hayır. Güzel.
Hatırlamıyorsun galiba.
Mümkün olduğunca yukarıdan git. Çünkü aşağıda engeller var. Ben tam hatırlayamadım bu bölümü.
Huu.
Güzel.
Hatırlamazsın sen yaşındasın.
Aa, yaptın mı? Hop. Vallahi basketbolcu gibi zıplıyorsun. İkinci mi olduk? Güzel.
Neler kazandım.
2'de 2 finale çıktın ha bu arada. Sırtında yamalı bir yumurta. Ayıcık sırtında haydi gidelim parka.
Haydi gidelim parka. Eyvah park oynayalım.
2'de 2. Final turu 2'de 2.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Dalga geçiyor diğerleriyle.
Aa, yazık öyle yapmayalım. Ya kaybedersin. Aa, ne yapıyor? Ya kaybetti. Yok kazandı mı?
Allah kazandı.
Kazandı, ayıcık çizgide kaldı. <laughs> Kaç kişi kaldı?
Üzülüyorum yapanlara.
Ne yapalım, onların da şans. Bir dahaki tura. Haydi 2'de 2 final.
İyi ki de iki finaldeyiz. Bunu kazanmamız çok kurtarılmazdı.
Şaşırdın mı?
Oo, ballı bölüm.
O neydi?
Honey bal demek galiba.
Evet, bal drop.
Mümkün olduğunca yukarılarda kalmamız gerekiyor benim anladığım.
Ben biliyorum onu.
İkililerin üstünde.
İkilerinde ikiler de hemen geçiyor.
Ha, ikililer ama biraz daha geç gidiyor sanki. Sen daha iyi bilirsin. Ağaç üstünde kalamıyor muyuz? Ha. Güzel. Çok iyi.
Ben bu oyunu biliyorum oğlum.
Değil mi oğlum? Baksana ya, bir şey olmuyor. Tut.
Kafam karıştı şu an bütün 2000 oldu.
En köşelerden. En köşelerden.
Dur.
Ha gayret.
Dur.
Hadi. Hadi.
Alt katım önemli değil.
Var var. Var. Biliyorum biliyorum. Daha hala oynayanlar var ona göre. Hayır sakın ha. Sakın. Sakın. Yapma be. Küçük bir hata.
Arkadaşlar sıradaki maçımız son maçımız olacak.
Bir maç daha mı var?
Var.
Hadi bol şans o zaman.
Yok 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 yok.
<laughs> İlla win alacağım diyorsun.
Bir almadan yani kazanmadan videoyu bitirmem dersem sanırım video biz bir saatlik olur.
İt, biraz iddialı olur evet. Ama bunu kazanamazsak bir dahaki videolarda çok zevkli bir oyun sonuçta.
Mr. Buster abi gibi olur.
Ben çok seviyorum izlemeyi. Oynamayı beceremiyorum ama.
Zıplama tuşunu bilmiyor.
Adam. Beceremiyorum sanki.
Zıplamaya gerektiği zaman da kullanıyorum.
Hadi bakalım. Aa, burnumu niye ısırıyorsun ya?
Aa bu geldi. Hamburg İstanbul.
Burnumu niye ısırıyorsun?
Evet.
Ha, ben ısırıyorsun.
Burnunu seviyorum ben senin.
Let's go.
Ben senin burnunu çiğnemeyi seviyorum.
Aa, yapma. Güzel. Dal direkt. Zıpla. Oo, biraz balığına oldu ama oldu.
Balık.
Yani bu jetpack'liği de ben öğrettim arkadaşlar.
İlk ben görmüştüm. Haberin olsun.
<laughs> Kafamız çalışıyor oğlum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Seni uçuracak. Oo, neler yapıyorsun? Oo! Lan neler yapıyorsun?
Bunu yerde oynayacağım artık. Özel olarak oynadığım en şeyi de söylüyorum.
Kaçıncıyız?
Geldim.
Gel.
Bir tane adam çizginin üzerine bekliyorum. İnşallah düşer.
Gel.
Düştü.
Eyvahlar olsun. Niye öyle diyorsun oğlum ya? Hak eden kazansın.
Yok etmiyor.
Öyle mi diyorsun?
Diğerleriyle dalga geçiyor şöyle.
Ha, dalga geçenler.
Çizgilerine duruyordu.
Hayır be, itfaiyeci gitti.
Ulan İptal, iptal.
İptal. <laughs>
İptal ya.
İptal.
İtfaiyeci bırakmadı maçı. Ay eyvah. Süre doldu. Yo, bitirdiler.
Bitirdiler.
16 kişiyle çeyrek final mi bu? Yo, yarı final. Çeyrek final.
Yarı final.
Çeyrek final mi, yarı final mi?
Yarı final.
Hadi bakalım.
Çeyrek finali oynadık. Yarı finali oynuyoruz.
Alır mıyız maçı?
İnşallah. Fakat futbol maçı değil, haberin olsun.
<laughs> İstanbul.
Aa, futbol İstanbul.
Oo, hadi bakalım.
Ay ne çekmişti. Şimşeklerde duranlar elendi.
Tamam, şimşekler düşecek. Anladım. Yuvarlaklar düşecek. Şanslısın. Şimdi kare geliyor, hazır ol. Bence kare gelecek.
Bir daha şimşek geldi.
Güzel. Bence %100 kare gelecek. Bak ben biliyorum. Derim abi. Şimdi üçgen gelecek galiba.
Bir daha şimşek geldi.
Bence üçgen gelecek. Aynen, nasıl? Yes be, bravo.
Beyler, beyler, yedik, bitirdik, akşam bitirdik.
Helal.
Taraftar gibi coşkuluyuz.
Ne oldu şimdi? 3, 3'te 3, üçünde de finale çıktım. Bence 3 tane final bir kazanma sayılır. Ne olursa olsun bence 3'te 1.
Sanki Survivor'da final çıktım diye bir şey ya, inan
Mümkün olduğunca yukarıda kalıyorsun. Aşağı düştü. Biraz önce çok şanssız öğrendim. Onun telafisini yapalım. Hadi bakalım. Bol şans.
Yok, geldi.
Kenarlardan koşalım. Acele etmeyin. Güzel. Güzel. Yapmayın. Yine mi aynı şey?
Bir benim
Olsun olsun. Olsun, tamam.
Her seferinde aynı şeyi
Olsun. 3 kere finale çıktın, olsun. Bir dahakileri artık. Bir dahaki bölümlerde win. Belki 3'te 3 win alırsın.
Yani kazanırız. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Baştan sona saranlar için teşekkür ederim. Devamı için like atın ve abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.